Batu kanaldan herkese merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle Survival Games'in ilk bölümüne çekiyoruz. Türbülans map'indeyiz. Bakalım gidişatımız nasıl olacak? Ortaya mı gitsem arkaya mı gitsem? Ortaya mı gitsem arkaya gideyim. Çünkü orada sıkıntı. Sıkıntı büyük. Şöyle bir gidelim. Yardır. Buradaki chest'i aldım mı? Tamam. Tamam. Arkamda adam var mı? Yok. Şunu al, şunu al, tamam. İnşallah oyunu kazanırız. Şöyle bir tier çıkayım ben. Yani git git git. Şöyle şunu al. Tam buradan oraya çıkarız. Çünkü orada tek başıma çıkamam. Burada da 2 saatte kırıyoruz ama ya. Şöyle kır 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 kır. Gelmesinler gelmesinler. Kır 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 kır. Allah kır. Kır lan kır kır. Hı. Tamam, tier çıkmış bulunmaktayız. Hop of. Evet, şunları bırak, şunu giy, şunu giy. Şöyle bak, şunu giy, şunu. Şunu, şunu yeni, şunu. Tamam. Şuraya insem mi diye düşünüyorum ama inmeyeceğim ya. <coughs> Hastayım arkadaşlar, çok hastayım, konuşamadım da heyecandan. Bu arada bu benim ilk videom. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olun. Abone iyidir. Abone candır. Şimdi gidelim. Durumumuz iyi ama kılıcımız falan birazcık kötü. Ve kılıç da bulduk, tam oldu. Şimdi şöyle bir gidelim. Buraya gelmişler mi? Hayır, gelmemişler. Bu ne ya? Buraya hiç gelmemişler. 5 çakalım. Aa, adam var. Bu da ölsün. Aa, bu da öldü. Tamam. Şunu şöyle giy. Şunu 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 at. Şunu at şunu. At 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 at. Ne gereksiz itemlarmış arkadaş ya. Çok güzel bir clean yapacaktık ama. İki tane golden apple'ımız varmış. Şunu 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 at. Şunu al şöyle. Şunu al şunu. Şunu at şunu. Şunu at şunu at şunu şunu. Şunu şunu şunu. Şunlar kalsın şöyle. At bunu da. Of. Yemeklerimiz çok var ya. Al şunları da. Tamam.
Bayağı iyi kestik adamları. Bayağı bir clean up yaptık. Şimdi şu uçağa bir çıkalım be. Çünkü uçaktaki şeyi, uçağın şu içindeki değil de en üsttekine uçak adam var mı uçakta ya? Bakalım hemen. Tara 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 hop. Yokmuş. Almamışlar galiba onları ya böyle. Şunu şöyle bir yapalım. Ayrı kılıcımızı yapalım. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi önemli olan şurayı yapabilmek. Aha. Tamam. Burayı da yaptık mı? Of. Tamam, bir diamond kılıç yaparız. Ve full iron setiz. Şunu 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 at. Abi bu ne yemektir arkadaş ya? Şöyle bir hop. Hoppala, tamam. Aha çubuğu attık. Vallahi çubuğu attık. İnşallah çubuk vardır. Vallahi çubuğu attık. Geri dönelim ki. Ay. Ah. Oğlum sen niye çubuğu atarsın ki? Çubuk yok. Bu ne? Taşak mı geçiyorsunuz lan benimle? Lan çubuk nerede? 3 tane çubuk vardı. Oğlum bu ne? Şöyle bakalım. Ya bu nedir ya? Vallahi bu nedir ya? İnşallah çubuk vardır diyorum ama. Şu an durumumuz bayağı iyi. Ah bir de çubuğumuz olsa. Lan çubuk çıkmıyor, çubuk ya. Vallahi çubuk çıkmıyor. 4 kişi kalmış. Şurada bir adam girmiştim ama ben. Ha, oralarda bir adam görmüştüm ben. Ama adam yok galiba. Abi çubuk yok. 3 tane çubuk vardı. Ben ne gördüm ya? Yanlış mı gördüm acaba? Vallahi ya 3 tane çubuk vardı. İnşallah takım yoktur ama solo şeydeyiz. Yani takım olma olasılığı vardır. Yani var. Aha 3 kişi kaldı.
Şimdi adam yok. Hayır, ben bu işin ta. Vallahi adam var. Golden Apple'ı dalacağım, hiç riske girmeyeceğim. Şimdi yardırma zamanı. Evet. Bunu da aldık. Gidelim bir Diamond Sword yapalım. İnşallah arkalanmayız. Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Tamam. Şöyle bir yemek yiyelim diyeceğim ama inşallah video çıkar arkadaşlar. Bugün bayağı bir deniyorum. Hepsi de hacker geliyor karşıma ya. Bu ne biçim iştir ya. Bir dakika şöyle bir adam yok. Şunları şöyle bir at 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 bunun artık bir işe yaramayacak çünkü. Yok yapar mıyız acaba? Şöyle 15 saniye kala hop hop hop. Hemen çıkalım. Yemeğimizi yiyelim. Adamın durumu bilmiyorum. İyi midir kötü müdür? Boş mudur tok mudur? Adamın durumu nasıl bir şey acaba? Aa, adam da hala. Oxfam hadi be. Of, feci rekt attım. Katniss mı? Katniss mı? Katniss be! Katniss. Ve GG. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.